Merhaba arkadaşlar. Günümüzde öğrenmenin nasıl oluştuğunu açıklayan belli başlı iki temel yaklaşım bulunmaktadır. Çağdaş olarak nitelendirilen bu yaklaşımlar davranışçılar ve bilişselciler altında toplanmaktadır. Biz ise davranışçı yaklaşımı anlatacağız size. Davranışçı kuramlar öğrenmenin uyarıcı ile davranış arasında bir bağ kurularak geliştiğini ve pekiştirme yoluyla davranış değiştirmenin gerçekleştiğini kabul ederler. İlk kuruculuğunu ve savunuculuğunu Watson tarafından yapılmış olup bunu John Locke, Petrovich, Pavlov ve Thorndike takip etmiştir. Davranışçılara göre psikolojinin konusu sadece objektif yöntemlerle ölçülebilen ve değerlendirilebilen davranışlardır. Bu yaklaşımın dayandığı anlayış objektif olmayan, kanıtlanmayan, somut olarak ölçülüp değerlendirilemeyen hiçbir yaklaşımın değeri yoktur İlkesi üzerine temellendirilmiştir. Bu yaklaşımcılar uyarılmalar sonucu organizmada meydana gelen tepkileri incelemeye amaç edinirler. Pavlov klasik koşullanmayı ortaya koymuştur. Thorndike etki kanunu ve egzersiz kanunu ile bir takım kanun ve kuralları belirlemiştir. Watson ise davranışların başlangıç noktası olarak refleksleri kabul eder. Ivan Pavlov ve klasik koşullanma. Başlangıçta nötr olan bir uyarının geçirilen yaşantılar sonucu şartlı uyarım haline gelmesine klasik koşullanma yoluyla öğrenme denir. Klasik koşullanma ilk kez fizyolog Pavlov tarafından yapılan deneysel öğrenme çalışmalarıyla gündeme gelmiştir. Pavlov, yiyeceğin sindirilmesinde fizyolojik salgıların rolünü belirlemek amacıyla hayvanların sindirim sistemi üzerinde araştırmalar yaparken denek olarak kullandığı köpek, yiyeceği ağzına almadan hatta giderek yiyecek getiren kimseyi gördüğünde ağzından salya aktığının farkına varır. Pavlov, deneysel araştırmaları sırasında birçok bilim adamının rastlantısal olarak yaşadığı ilginç durumla karşılaşır. Bir düzenek içinde kontrollü bir deney ortamı oluşturan Pavlov, köpeğe zil sesini yarım saniye aralıklarla izleyen besin verir. Önce zil sesi sonra besin olarak verilen uyarımlar belli aralıklarla tekrarlanır. Önceleri zil sesi karşısında salya çıkarma gibi bir tepki göstermeyen köpek, bu sistem içinde uyarım verme işleminin birkaç tekrarından sonra zil sesini duyar duymaz salya çıkarmaya başlıyor. Et verilmese de zil sesine salya çıkararak tepki vermeye devam ediyor. Aç kalmış bir köpeğin doğal bir uyarıcı olan ete karşı salya çıkarması doğal bir tepki olarak nitelendirilmektedir. Böylece etin habercisi durumuna geçen zil sesi nötr uyarıcı olmaktan çıkıyor ve şartlı uyarıcı konumuna geliyor. Çünkü başlangıçta zil sesine karşı salya tepkisi yokken yapılan çalışmaların sonunda köpek zil sesiyle eti birleştirdiği için zil şartlı uyarıcı, salya ise şartlı tepki konumuna gelmiş oluyor.
Bir başka örnekte bazı öğrencilerin okula, bazı öğretmenlere ya da belli derslere karşı kaygıları ve yersiz korkuları okul içi ve okul dışı yaşantıları sırasında meydana gelen şartlanmanın bir sonucudur. Soru 1. Pavlov'un klasik koşullanma deneyinde organizma için başlangıçta ilişkisiz nötr bir uyarıcı olan zil sesinin daha sonra koşullu şartlı uyarıcı haline gelmesi aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru biçimde açıklanmıştır? A. Koşullu uyarıcı ile diğer koşullu uyarıcının ilişkilendirilmesi sonucunda. B. Koşulsuz uyarıcı ile koşulsuz tepkinin ilişkilendirilmesi sonucunda. C. Koşulsuz uyarıcı ile nötr uyarıcının ilişkilendirilmesi sonucunda. D. Koşullu uyarıcı ile koşullu tepkinin ilişkilendirilmesi sonucunda. E. Koşullu tepki ile diğer koşullu tepkinin ilişkilendirilmesi sonucunda. Koşullanma sırasında başlangıçta nötr uyarıcı olan zil sesi bu aşamanın bitişiklik ilkelerine uygun olarak 3-4 kez tekrarlanmasının ardından koşullu uyarıcı haline dönüşür. Doğru cevap C seçeneğidir. Soru 2. Aşağıdakilerden hangisi Pavlov'un koşullanma deneyi ile ilgili yanlış bir açıklama içermektedir? A. Köpeğe sadece ses verildiğinde meydana gelen salya salgılama tepkisi koşullu tepkidir. B. Koşulsuz tepki ve koşullu tepki her zaman birbirinden farklıdır. C. Koşullu tepki otomatik tepkidir. D. Ses et ilişkilendirilmeden önce nötr uyarıcıdır. E. Koşulsuz uyarıcı organizma için doğal olan ve tepkiyi otomatik olarak meydana getiren uyarıcıdır. Koşullu tepki sadece koşullu uyarıcının meydana getirdiği doğal otomatik tepkidir. Aslında koşulsuz tepki ve koşullu tepki her zaman aynıdır. Pavlov'un koşullanma deneyinde koşulsuz tepki de koşullu tepki de salyadır. Doğru cevap B seçeneğidir. Thorndike. Thorndike'in öğrenme kuramına bağ kuram denildiği gibi sınama yanılma yoluyla öğrenme de denmektedir. Thorndike'e göre en yaygın öğrenme biçimi sınama yanılma yoluyla öğrenmedir. Belli bir amaca ulaşma çabası içinde olan organizma, amaca ulaşmak için bir takım tepkilerde bulunur. Bu tepkilerden biri rastlantısal olarak organizmanın amaca ulaşmasını sağlar. Bundan sonra amaca götürmeyen tepkiler terk edilirken amaca ulaştıranların tekrarlanma olasılığı artar. En sonunda yalnız problemin çözümüne götüren tepki ya da tepkiler yapılarak öğrenme sağlanmış olur. Thorndike etki yasasına göre bir davranış o çevrede doyuma ulaşıyorsa aynı ortamda o davranışın oluşma olasılığı artmaktadır. Thorndike, kedi ve köpeklerin mekanik olarak problem çözme yeteneklerinin üzerinde bir objektif deneysel yöntem geliştirmeye çalışmıştır. Thorndike, kedileri kutuların içerisine koyarak onların kutu içerisinde yiyeceğe ulaşmalarını gözlemlemiştir. Kedilerin belli bir süre aynı davranışları tekrar ederek sonunda deneme yanılma yapmadan tek yolla yiyeceğe ulaştıklarını gözlemiştir.
Bu araştırmaların sonucunda Thorndike kendisine ait olan etki yasasını geliştirmiştir. Watson. Davranışçı yaklaşım insan davranışını tamamen refleksler, uyarıcı tepki ilişkisi ve pekiştiricinin etkisiyle açıklamaya çalışmıştır. Watson, farelere küçük oyun kutusunu bir yiyecek ödülü ile açmayı öğretebileceğini gördü. Ayrıca labirent öğrenmeyi de denedi ama labirenti biraz basitleştirmek zorunda kaldı. Basit bir labirent yapıp koridorun sonuna bir yiyecek koydu ve labirentte koşmayı bir kez öğrenen farenin diğer seferleri otomatik olarak yaptığını fark etti. İlk defada bir uyarıcıyla başlayan öğrenme daha sonra uyarıcısız da gerçekleşti ve davranış bir alışkanlık haline aldı. Watson için en önemli şey uyarıcı tepki ikileminin tekrarlanma sıklığıdır. Watson öğrenmeyi davranış gelişiminin temel süreci olarak kabul etmiş ve bir insan ne öğrenmişse odur anlayışını getirmiştir. Watson, eğitim, duygusal tepki, gelişimi ve alkol ya da uyuşturucu kullanımının insan davranışlarına etkisi gibi bir takım insan problemlerini ele almıştır. Watson, psikolojik rahatsızlıkların daha sonradan anormal olarak tanımlanabileceği tesadüfi olumsuz öğrenmenin sebep olduğu çarpık alışkanlıklardan kaynaklandığına inanmaktadır. Öğrenme, klasik koşullanma kurallarına göre oluşur. Ancak Watson'a göre koşullanma süreci yalnız çeşitli uyarıcılara tepkilerde bulunmayı öğrenme şeklinde değil, aynı zamanda davranış repertuarında bulunmayan yeni tepkiler vermeyi ve daha karmaşık davranışlarda bulunmayı öğrenme olanağı sağlar. Watson'a göre karmaşık ve becerikli bir davranışta uyarıcı ile tepki arasında oluşan bağların ardışıklığını sağlayan üç temel ilke vardır. Birincisi bağ ilkesi. Bu ilkeye göre karmaşık ya da becerikli davranışı oluşturan koşullu uyaranla tepki arasında bir bağın oluşması ve bunun zincirleme olarak sürmesidir. Bundan dolayı koşullanmış bir dizi uyarıcı tepki bağları zinciri oluşmuş olur. 2. Sıklık ilkesi. Belli bir uyarıcıya karşı daha sık gösterilen bir tepkinin aynı uyarıcı ile karşılaşıldığında gösterilme olasılığının daha fazla olmasıdır. 3. Yenilik ilkesi. Belirli bir uyarıcıya karşı yapılan en son davranışın uyarıcı tekrar edildiği zaman ortaya çıkma olasılığının daha yüksek olmasıdır. Watson'a göre her tür öğrenmeyi bu ilkelerle açıklamak olanaklıdır. Ancak Watson'ın becerileri koşullu reflekslerin ürünü olarak görmeyi kurumsal düşüncelerine göre yönetilen temel eleştirilerden birini oluşturmaktadır. Watson, duygusal tepkilerin öğrenilmesiyle de öğrenilmiştir. Ona göre korku, öfke ve sevgi olmak üzere doğuştan gelen üç temel duygusal tepki kalıbı vardır. Akılcı olmayan korkular koşullanma ile ortaya çıkar.